İlk sezondan beri oynarım. Sezon altıdan sonra ara verdim. Çok oynayamadım. Ara ara girdim. Daha düzgün bir takıma denk gelemedim. Kompetitif oyunlarda şey yok ya. Ya ya doğum var ya takım arkadaşım var ya da herkes çöp abi. Bu, bu böyle yani. elli maçtan bir tanesinde düzgün adam gelir. Ben mesela Apex'in solosunu oynadım geçenlerde. Silah sesi duyduğu zaman bütün takım arkasını dönüp kaçıyor. Baba ben mehterle oyun oynuyorum. Benim kaçma ihtimalim var mı amına koyayım? Ben silah sesini duyduğum zaman mermi peş, peşinde takılıyorum yani. Mermi nereden geldi, nereye gidiyor? İki tarafa da basabiliyorum. Adamlar arkasını dönüp kaçıyor. Öyle de zevki yok ki oyunun. O yüzden arkadaşlarınla gireceğim.
Ya düşük elolarda birazcık öyle de yükseldikçe işler değişiyor. Yani Gold'un üstüne çıktıktan sonra işler değişmeye başlıyor yavaş yavaş. Yani denk gelmiyor mu? İlla ki geliyor. Ama sağlam adam denk geldi mi yok ederek gidiyorsun bütün lobi.
Kanka her, her, her akşam oynayalım koyayım iki saat. Çıkarız Gold'un üstüne. İnşallah dediğin gibidir.
Ya ben ben plata çıkmak üzereyim zaten.
Raşit abi sen de bu arada.
Nereye atlayalım?
Seç, beğen, al.
Şuraya atladım ya. High tier look gözüküyordu ya.
Şöyle bir Master Emote'la gezelim birazcık.
Abi Lydia yenge mi? Lydia ablanız yenge muhabbetini sevmiyor ya chatim.
Benim yanımda adam mı vardı? Bana mı öyle geldi?
Benim benim. Aa, adam var bu
Kırdım bu arada. Adam var aşağıda.
Hemen geliyorum.
tarafta.
Ee, birini parçaladım.
Kırdım şunu.
Knock. Headshot knock.
Onu da kırdım. elli, elli can yedi. Etine yedi.
Bu ölü. Bu knock.
Raş sağında.
Biri daha var ama orada.
Bir canı var. Kanka sağında hemen. Kaçtı. Lobo Q'su attı arkaya. Bir canı var onun da.
Ah. Bir iki x olsa.
on üç etine yedi.
Tamam indirelim bunları ya.
Olsa.
İndirelim bunları.
Şurada içeride hala. Tamam okey, yok edelim bunu. Nereye gitti bu saygıdeğer vatandaşlar?
Nerede lan?
Ben bunları lootluyorum bu arada. O lavuğu kovalamıyorum şu anda.
Yok ben de kovalamıyorum.
Ee, diğer yatırdığınızı çekmediniz herhalde.
Peacekeeper aldım bir tane. Ben... Aha adam mı geldi beyler bana?
Aa, e, sağ üstte de var adam. Geliyorlar. Raş senin dibinde.
Şu Shaco'ya benziyor ama Shaco değil. Ama Shaco gibi e, pislik yapmışlar. Duvarların içinden falan adamları çıkartabiliyorsun. Adam cover'dayken falan. Bu bak Shaco mu kitle dediğin. Zaten hareketlere bak, pislik bir vibe'ı var yani, böyle bir Shaco vari bir pislik hali var şampiyonun.
Çıkartın.
Alarcı Bey sendeyiz. Hay hay.
Buraya abi.
Atlayalım mı oraya?
Cuk.
Atla atla.
Atla. Bakalım.
Bilmiyorum bu arada mekanı.
Bir, iki grup var kanka.
Kutuya mı gidiyorum?
Şu beyaz beyaz noktalarda loot var. Beyaz noktalar göreceksin şimdi. Bir grup daha bizle beraber indi.
Benim öndeler. Birin bir canı kaldı. Bir canı var şunun sağdaki. Çok güzel. Kalkanım kullan.
Kırık. on beş.
Aldınız onu da.
Aldım kanka.
Diğer grup gelmeden.
Ben kaldırıyorum. Ben kaldırıyorum. Sen shield swap yap.
Benim canım açılmadı, acımadı.
Son ben yapayım. Geldi. Geldi. Ya oranın arkasında ne yapıyorsun gülüm? Bir shield bir can lütfen. Durun.
İki tane şırıngam var, onları da basıyorum şu anda. Rush dikkat.
Ben de shield basacağım.
Kırdım. O da beni kırdı. Oradan shotgun'la kırdı. Garip.
Oha, bu adam hile bu arada beyler. Bu adam hile, ben size söyleyeyim.
Shotgun'la mı kırdı seni de oradan?
Eser, Eser, evet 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 Eser adam hile kanka. Aynı anda basmazsak öleceğiz. Q'yu oturturursam belki eğimi bozulur mu? Hile ya.
Ya ateş edemez.
Ee, vuramaz aynen öyle. Bir yere kadar ateş edebilir sadece.
Tamam bir dakika o zaman. Aynı anda koşacağız üstüne, tamam mı? Cam basıyorum.
Cam basıyorum ben de. Shield'ım bitti.
Lavuk hile bu arada, dümdüz hile.
Geliyorlar büyük ihtimalle can. Taradım.
Birini parçaladım.
Beni yine kırdı ya.
Vuramadım. Kırdım, canı yok araç arkanda. Arkanda.
Nak, nak.
Tamam, çok güzel.
Bitir. Bitir. Mermi lazım.
Burada.
Oğlum biz de shield alalım lan.
Ben de ya olmadım ki, shield yok, bir tane vardı.
Tamam. Can bekle, sakin sakin.
Aa ya git, kutunun arkasındayım abi.
Hile.
Bu kutuya sıkıyor amına koyayım.
Hile hile adam hile adam hile adam hile. Adam hile. Onda, onda, onda hemfikiriz. Aynı anda oynarsak vurabiliriz sadece.
Kırdım birini. Enerji almam yok. Sadece rampage var. E T de çok güzel.
Bir, bir indi.
Son kaldı.
E, eli ısındı, ateş edemeyecek. E atam kodumun hilesi seni ya.
Çok güzelsiniz be. Mal.
Pompalıyla yetmiş vuruyor kral bana uzaktan.
Şurada light ammo var.
Ne güzel değil mi?
Beyler burada mermiler.
Ee, heavy lazım bana kanka.
Kankam heavy'm hiç yok elimde. Binalara doğru gidiyorum direkt.
Adam hileyle bile niye oynayamıyor biliyor musun Umut? Çünkü normalde zaten hiç oynayamadığı için hile kullanıyor. Bugün Eser bir tane klip izletti. Adam Kraber'le şu dağın tepesinde adam var. Scope açmadan iki el böyle köy düğünü hesabı havaya ateş ediyor.
Bam bam diye
Adamlar pıt pıt düşüyorlar orada. Ne güzel dünya değil mi?
Kanka elli beş heavy'm vardı, attım sana.
Teşekkür ederim. Sniper görürseniz.
Light ammo'ya geçtim. Hatta kanka şöyle yirmi üç daha bıraktım buraya. Bak burada heavy var.
Bir ses aldım sanki ya Eser.
Aldığın ses belki ben olabilirim.
Beyler şunu bir alın ya. Ben bu silahı bırakacağım çünkü. Light Mac şey.
Ultisini kullanan olduysa ulti hızlandırıcı. Ama gitmemiz lazım artık arkadaşlar.
Bir saniye.
Can konusunda zaten azız.
Şunu atalım. Şunu şuraya koyalım. Ee, beyler.
Umarım benim olduğum taraftan gelirsiniz.
Oraya doğru geliyorum.
Ee, Eser bir tane red dot attım. Lazım olursa. Var o var bu var. Okey ya, fena durumda değiliz.
Yok okeyim ben de ya.
Havok bulamadım sadece bir tane.
Kargayı gönderdim. Sol tarafımızda da grup varmış beyler. Gösterdiği yerine.
Şurada bak. Çok uzak ya. Çok uzak ora.
üç shield lazım bana. Aa, üç x de varmış.
Şuraya bir drop düşüyor.
Burada üç x var. Çıkıyorum çatıya kanka. Ama ben de oraya vurabilecek silah yok. Nemesis var. Yani o, oraya kadar sıkmaya kalkarsam.
Şurada bir tane sarı kutu var. Açabiliyorsan uzaktan bak.
Kanka çok uzak o. Yani oraya doğru yaklaşmam lazım onun için. Alana doğru mu çekilsek direkt? Şuradan.
Aha aha, aha beyler. Ba ba. Of. Adama yüz altı koydum.
Aa öldü lan havada.
Evet evet evet. Adama yüz altı koydum buradan.
Kutuya dönüştü adam.
Şuradan koşuyor.
Kanka buradan oraya nasıl E S attım ben?
Beyler bayanlar. yirmi altı saniye.
Tamam. Çok uzak ama deniyoruz bir şeyler. Evet bana bu arada şey lazım ya. Sniper ammo lazım beyler.
Kanka buraya hemen bakalım. iki x gördüm, buldum, indim gibi. Heavy Mac.
ikiye geçelim.
Yok. İçeri binanın içinde yok. Binanın içinde lootlamışlar.
Avom'u buldum.
Arka tarafta falan var mı?
Ee, yok.
Tamam.
Burada da yok.
Ben atayım diyeceğim.
Şeyi e, Evo Harvester'ı alalım mı?
Bende de yirmi üç.
Gerek var mı ya illa onun için aşağı inmeye bilmiyorum ki.
Kanka bak vuracağım. Şurada bak.
Nerede?
Şuradalar. Aha.
Alana doğru geldim ben.
Oğlum vurdum lan adama yine bir tane daha.
Uçacaklar.
Arkamızdan ses aldım beyler beyler.
Biraz altına.
Dinozordan ses geldi. Bu ne demek oluyor Eser?
Sol taraftaki yerde adam var.
Adam var.
Adam geçti az önce.
Eser abi. Kafana iniyor.
Fark ettim.
Kafana indi.
Fark ettim.
Hatta şuraya bak.
Arkamızdaki dinozor bağırıyor bu arada.
Benim karşıma indiler.
Can dinozor çok bağırıyor. Bakmayalım mı arkamıza?
Şuraya indiler.
Abi yani salıp alana girmemeliyiz.
Bilmiyorum. Eser çok uzakta.
Geldi bile bak adam. Yok. Karşı sıkıyormuş.
İkisini de kırdım. İkisi de kırık. İkisi de etini yedi. Adamlar bana fokuslandı.
Basıyorum o zaman. Basıyorum o zaman.
Cam basarlar büyük ihtimalle. Gibraltar var. Q atıyorum. Attım. Bombam yok. Bakıyorum buradan oraya.
Lan.
Biri altta. Kırıldı yine. Etini on dört yedi. Bana sıkıyorlar.
Şurada.
Bayağı bir vurdum onlara da.
Birini indirdim, birini kırdım Can.
Can dayan.
Abi adam kırmızı.
Peacekeeper'lı adam. Benden shield swap yapabilirsin.
Adam kaldırıyor burada. Helal.
Kaldırtmaz Eser onlara onu.
Hadi.
Kaldırtmaz kardeşim,
Yat aşağı.
İşte bu.
kaldırtmaz. Güzel.
Yat aşağı oğlum. Kraber almayacağım ben.
Kraber'a Yo Raşit abi alsak.
Olabilir.
Evet.
Can sen bir tane pozisyon al. Raşit abi Osmanlı ordusundaki deliler gibi. <laughs>
Can buraya, buraya alalım bence. Hızlısından.
O iki dört lazım. Raşit abi Kraber'a doğru in.
Şurada Kraber var Raşit.
Görüyorum Kraber'ı.
Ben hemen bir karşı binaya bakıyorum.
Mermi ihtiyacın var mı? Heavy.
Ee, beyler şu, şu çatıya
Söyle.
İlla ki her şeye ihtiyacı olacak onun.
çıkalım mı? Evet evet birazcık alabilirim.
Heavy.
Havok mavok görürseniz ya da scope görürseniz.
Ee,
dört sekiz var burada.
Kanka ben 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 sana şimdi bir shield falan getireceğim. Neredesin sen? Çatıda mısın?
aşağı in. Raşit abi nasıl çıktın ama koyayım oraya?
Raşit. Bak arkana bak.
Tepeye çıktım işte.
Al abi.
Teşekkür ederim.
Al sana bir de medkit.
Al bunu da.
Al bir de şi- ş-
Al bir tane daha medkit.
Tamam tamam alamıyorum oğlum. Üstüm, üstümde oldu. Çanta yok ya. Bombayı atayım. Bir
Ee, var canları al.
Ha.
medkit daha aldım, tamam. Şuradan gelecekler beyler.
Ya büyük ihtimalle bu taraftan da gelirler. Yani tahminimce buradan gelmeleri lazım.
Al.
Kanka sağa bakın.
Can orada heavy var bana
Sağa bakın. Adamı görünce pinkleyin, sola scope açtım.
Abi.
Light kullanmıyorsun değil mi sen? Can.
Burası safe mi? Bir saniye.
Oğlum bunlar alanın içinde mi kaldılar?
Burası safe.
Evi verirsek yalnız kötü olur.
Ultim arkada.
Tamam tamam okey. Ulti arkadaş şurada.
Nerede oğlum bu adamlar?
Kanka bunlar buradan gelecekler ya. Onlar öbür taraftan gelemezler.
Ha gördüm. Oy!
Oy!
Ne diyorsun ya?
Hoş geldin kral. Hoş geldin kral.
Sıradaki gelsin.
Biri geliyordu beyler oradan ya. Aa.
Beyler son grup son grup. Onlar buradan gelecekler. Kaçarları yok. Bu adam onlardan kaçıyordu büyük ihtimalle.
Ben gel gelirlerse söyleyeceğim.
Var mı daha gelen?
Oo. Geldiler.
Can. Sen orada durmasın keşke.
Tam ultiye bakıyordum ha.
Sentinel var çünkü.
Şunun arkasında.
Smoke'ladılar. Na, be, ne, ne? Nasıl?
Yine mi hile?
Evet, evet ben benden çıkar ben çıkar çıkmaz vurdu beni. Ben anlamadım.
yüz kırk yedi kırıldı o.
Adam beni smoke arkasından vurdu.
O kırıldı. Bomba varsa atın.
Attım bir tane de.
Tam ping alabilir miyim yerine?
Şurada.
Şunun arkasından gösteriyor. Biri de şunun arkasına bak. Çıkar o kafanı oradan.
Gördüm silahın ucunu.
Alan bizde.
Ah be.
Biri sollu yürümeye çalışıyor. Biri sollu yürüyor. Sol. Taş arkası.
Gördüm.
Can dikkat et.
Bana sıkmaya çalışıyor.
Oy oy oy.
Oy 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 çok kötü yedim. Okey okey okey
Ben de çok kötü yedim. Can
İyi misin
okey eyvallah.
dayan.
ya? Ee, geliyorlar bana.
Bize doğru gelmen lazım abi.
Geliyorum. Geliyorum.
Rush dikkat. Beyler binanın içine çeksek ya.
Nasıl değmiyor kanka? Kafasına tutuyorum. Nasıl değmiyor koyayım?
Hadi atmaya çalış abi. Kafa yerine.
Ulti bastı o da. Geldiler.
Biri yakın.
Binaya giriyorum. Binaya girdim, çatı oynanmaz.
Tamam.
Hı hı.
Aksar attılar. Sen yanlışlıkla fazla alt kattaki yere bak.
yüz kırk yedi.
Can kapıyı, kapıya dikkat etmen lazım.
Kapı bende.
Shield basıyorum. üç mermi kaldı Kraber'da.
Sağ iki, sağ iki. Alt kapıdan da gelebilir yalnız, çok kötü bu.
Abi iki saniye çıkardım kafamı, bu ne? Yavaş koyayım.
Bunlar da adamlar bayağı kötü vuruyor.
yüz seksen dokuz yedi.
Abi.
Kapıya Q attı. Kapıya bakıyorum.
yüz seksen dokuz bir tane daha yedi beyler. Beyler kırıklar kırıklar. Ya şimdi ya hiç.
Okey.
Birini de aldım.
Arkası öldü.
Yatın am***lıklarım lan, yatın lan, yatın lan.
Nice.
Beyler adamlara var ya bak, normal demeye çatmıyorum.
Beyler şöyle bakın. Şöyle. Ayık olacaksınız bak.
yüz seksen dokuz yüz seksen dokuz <laughs> yazıyor kanka.
Ayık olacaksınız bak. Shield'ınız yok benim.
Ya kırdık ama bayağı da can bastılar, bir şeyler yaptılar ama. Güzeldi ya. K- Kraber'i iyi ki almışım.
Yaptılar canım. Ama sen açılışı çok şahane yaptın ya. Çok ettim ben.
Kanka bak, adama alttakine yüz seksen dokuz vurdum, üsttekine de yüz seksen dokuz vurdum. İkisi de kayboldu zaten, ortadan çıktı gitti direkt adamlar. Sürmenim diyeti tam anlamıyla yapmıyorum ama bayağı kilo verdim. Diyet yapmamama rağmen abaza gibi de yemek yemiyorum yani.
Ben ayrıyım.
Normal insan gibi yiyorum.
Agalar bu alan komple bizde şu anda. Kimse gelmedi ne hikmetse.
Ne konuşuyor? Burada kim konuşuyor? Sus ya.
<laughs>
<laughs>
Aşağıda dört dört var. Hemlock, mavi, mavi hemlock var. Raşit abi. Belki istersin.
Ma- mavi emlak ne oluyor gülüm?
Ee, a- eklentisi full bir hemlock.
Mavi halde.
Evet.
Hı, geleyim. Aşağıda dedin değil mi?
Hı hı, benim olduğum yerde şu an. Buna basıyorsun.
Hı hı, biliyorum.
dört dört sekiz işaretledim, gördünüz mü?
Pinkledim. Tamam, gayet okey oldu bu arada bu mavi emlak muhabbeti. Güzel muhabbetmiş. dört sekize geliyorum. Sentinel var mı Can?
Bulabilirsem pingleyeceğim abi.
Rampage var.
Nasıl ya? Sarıdan Bolt iki çıkmadı mı? Şaka yapıyorsun.
Kanka ben geçenlerde maviden çıkardım Voltke'yi biliyor musun?
Bazen çıkmıyor.
Ya bazen inanılmaz ya. Ya Volt'un dibindeyiz. Niye vermiyorsun bize abi? Neyse. Beyler alan kapanıyor. Yakın değiliz. Uçmamız gerekecek.
Ha, bunun üst katında mıydı o?
Burada bir tane ivek var.
Bende ivek yok. Varsa sizin yanınıza alın. Ha, yoksa pardon, varsa ne?
Sentinel görmedin değil mi Eser?
Sormanı bekliyormuş.
Vallahi. Hemen geldim abi.
Vallahi. Görmediydim. Sen sordun, önüme çıktı.
Bir tek kı kıçı eksik kanka onun bana şu an.
Dürbün lazım.
Vallahi bende her şey eksik ya.
Can.
Efendim.
Bir tane holo. Ben bu arada bu oyunda holo kullanacağıma çıplak kullanıyorum daha iyi yani.
Bir dakika.
Holo'yu hiç beğenmiyorum.
Dördüncü seviye şeyi pingledim, gördün mü?
Ee, ondan var.
Birinin uçarak üstümüze inmiş olma ihtimali yüzde kaç?
Yok. Arkadaşlar bana sadece bir dürbün.
Evet bana da. iki dört üç.
Aynı şekilde.
Latline ister misin Can?
Yok abi. Var bende.
Eser. Ee, iki x attım kanka.
Hı hı. Alırım.
Tamam. Vallahi bir şey söyleyeyim mi?
Gerçi üç x buldum. iki x gerek kalmadı.
Kaç elleri oynuyoruz, ilk defa okeyim yani şu an çatışmaya. Circle gelmeden silah çantasını açabilir miyim?
Geldi.
Açamam. Hadi gidelim abi. Ne? Ne diyorsun ya?
Seviye çevirmek aldım. Aldım aldım aldım.
Nerede lan ev? Aldın mı?
Yanında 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 yanında.
Tamam. İlerliyorum o zaman. Durduğumuzda paslaşırız onu. Eser altına e, peşinden tam geliyorsan bir tane medkit attım bak, onu al.
Var bende var. iki var bende.
Ama bende şeydi yani, fazlaydı.
Ee, stok işaretledim.
Tamam.
Alırım eğer lazım değilse derken. Okey.
Atarım istiyorsan ya. Fark etmez onsuz da.
Hayır canım.
Yani sağ taraf açılmış, sol taraf da açılmış.
Sen Sentinel'de zaten onun pek bir esprisi olmuyor kanka.
Burada durmanın anlamı yok yalnız arkadaşlar.
Tamam, devam let's go.
Evet.
Ee, solumuzda adamlar var diyor. Can, şuradan Harvester'a mı gidelim? Yoksa Fragment'e doğru mu gidelim?
Şurada Harvester.
Alan Harvester oğlum. Alan alan.
Ha, alan Harvester. Harvester'a gitmeyelim abi.
Fragment'e gidelim o zaman istiyorsan.
Yani fragment daha olur. Daha iyi olur. Hatta şu Harvester, ondan sonra şunu alırsak daha tatlı olur.
Ee, burada bu var, bu var. Raşit kankam buraya bunu attım. İki tane medkit bıraktım yine yere. Çünkü
İyi mi?
Medkit lazım değil.
Çıktı daha.
Abi bir dakika, ben bu maviye takamıyorum lan onu.
doğru düzgün shield taşıyamadım.
Yok, takamazsın.
Allah kahretmesin.
Takamazsın.
Oo, hiç almasam daha iyiymiş.
Mevzu bu. Oldu, soldan ses var bu arada. Muhtemelen şuralar.
O zaman silahı bir şarjlayalım abi şimdiden. Şimdiden bir şarjımızı alalım. Oynaması zor mu? Apex mi? Yani
Ya her türlü yiyeceğiz damage.
Yok be, ucundan gittim ben.
F P S oyunu oynuyorsan
Aa, önümüze kapışıyorlar.
Ha dedim ya direkt önümüzdeler diye.
Beyler beyler beyler. Üçüncüleyelim. Çabuk, iki kişi düştü bile. Taradım. Shield basıyorum.
orası çok kalabalık, orası çok kalabalık. Dikkatli olalım.
İki grup kapışıyor ya.
Şuranın arkasındaydı.
Var mı bir e, sağlı gidiyor. Aa, benimki şey, şey vurdu.
elli yedi. yirmi bir kırıldı.
yetmiş dokuz.
Hasan nereye bakıyorsun?
Ananı hile mi abi bu ya?
seksen bir kırdım onu. Seni vuranı kırdım.
Kanka bak, ama bak, bir kişi bir spreyde bir
Kaldırıyorum.
Kaldır kaldır.
adamı böyle indiremez. on x'im var, korursanız basacağım.
Kanka bas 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 bas.
<clears throat> Anlamıyorum vallahi, anlamıyorum yani.
Can biri yakın. Biri yakın. Şurada. Solda. Geliyor geliyor. Geliyorlar, hazır olun.
Kırdım o geleni. Yine kırdım. Revenant'ı iki kere kırdım.
Nerede?
Şuranın arkasında.
Yaklaşıyorum ben artık ya.
Bak şurada da bir grup çatışıyor abi, yaklaşma.
Eser girme girme girme.
Eser bir Q atsana kanka.
Yok on saniye. Tamam sola doğru kaydım ben. Alan geliyor zaten.
Sol sol alan.
Yürüyün yürüyün yürüyün.
Ulti bastım adam geliyor diye de.
Atacağım damage'i attım. Aynı şekilde ben de. Ultiyi bitiriyorum şu anda. Baksana ne biçim hızlı koşuyor.
Arkadan tarayacaklar bu arada bizi.
Biz onların önüne geçersek bir sıkıntı yaşamayız. İvek var mı?
İveğim var. Var.
Soru.
Var.
Can. At. Çabuk. Çabuk. Çabuk atman lazım. Adamlar da attı.
Göremiyorum adamların attığını.
Sesi geldi.
Şuradalar.
Tüneli almıyoruz. Can şu arayı.
Abi o ara biraz sıkıntı olabilir.
E, tünel daha da sıkıntı.
Tünelden geçseydik daha iyiydi.
Arkamızdan uçuyorlar, arkamızdan uçuyorlar, arkamızdan uçuyorlar beyler.
Tünel bayağı bir dolanacağız.
Beyler beni görsenize, ben geride kalıyorum. Ee, adamların yanına iniyorum, biraz sola iniyorum. Bu kötü oldu. Ben öleceğim burada.
E, tamam döndüm o zaman. Döndüm o zaman.
Adamlar arkamız yanımızda bu arada.
Döndüm döndüm Can dön. Can dön.
Şuradalar.
Abi önümüzde de bir grup var. İlk başta tünele girecektik.
Önümüzde de bir grup var. Tamam dön abi o zaman yani. Ayrılıp da indik.
Yo yo benim hatam ya. Ben havada uçarken kanka sağa sola bakayım derken bir anda geriye doğru uçurdu beni bir tur.
Seri olun, yavaşlamayın. Hiç yavaşlamayın.
Tamam.
Sakın bir şey için durmayın.
Bayağı vuracak ya bu.
Medkitiniz yok mu?
Var iki.
Var var.
Tamam tamam. Bir sıkıntı yaşamayız.
Kaç saniye? Geçen. Ben bir medkit basayım.
Ateş sesinin tersine doğru yürüyün arkadaşlar. İlk önce bir alana girelim.
Evet. Geldik sıkıntılı dakikaya. Hadi bakalım. Aa, tam önümüzde adamlar var. Şuradaydı. Şurada.
Şuradalar.
Cam basıyorum.
Sıkmıyorum bilerek. Açım serbest, H S bile atarım istesem. Attım.
Ayda.
Şurada şunun arkasında. Tek lan galiba o lavuk.
Ee, sağ önde de kapış yok değil. İkinci arkadaşı da geçti. Sağ tarafta felaket kapışma var. Öndeki kayalara doğru yaklaşıyorum ben. otuz sekiz saniye var yine. Oo Can.
Hı.
Bayağı uzaktayız. Ya tünelden geçeceğiz ama tünel imkansız. Arkadaşlar her şeye hazır olun. Hiç durmadan yine gitmemiz lazım. İvek yok değil mi ikinizde de?
Yok.
Dikkat et Eser buradan çıkarken.
Kanka. Bakmadan bile yürümem lazım.
Ee, adamların yüreğini kullanabiliriz.
Adamların İve'yi nerede abi?
O üstümüze iniyorlar, üstümüze iniyorlar.
O İve'yi kullanmaya yetişebilecek miyiz ki bilmiyorum.
kırk iki, otuz sekiz, otuz dört sayıyorum.
on sekiz.
Kullan, kullan, çabuk kullan.
Ben bindim. Ben bindim.
Ben de bindim. Oha!
Bin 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 binmeye kalmasın.
Pinkle pinkle nereye uçuyoruz?
Kanka önümüze doğru arka binalara doğru bir yere alalım. Gelin benimle. Durmayın.
Bir adam da arkamdan uçuyor.
Buna koyayım, herkes aynı evikten mi uçuyor?
Ee, o galiba üst tarafta indi.
Lan adam mı var?
Tamam. Yok yok. Aç, yukarıya indi.
Ha, Raşit abiymiş.
Şunu şarjlayayım ya.
Şurada bir grup var. Üstünde bize bakıyorlar, bize bakıyorlar, bize bakıyorlar, bize bakıyorlar.
O grup o grup direkt bize mi döndü ya?
Bir şeylik var ya, böyle bir gudubetlik var ya anasını.
Değil mi?
Bakarken adamlar direkt biz, yani iniyoruz, adamlar direkt bize bakıyor.
yirmi bir.
Anlamadım bir şekilde. Çok seviyorlar herhalde bizi.
Sol veya sağ köşe Raşit abi. Gördüm.
seksen sekiz.
Helal.
Göstermesini bekliyorum.
Şuradan gösterdi.
Raşit abi her attığını kıracak şimdi.
Hı, gördüm gördüm.
Mavileri var.
Ee, bu arada sağımız solumuz ne alem.
Biz iyiyiz ya, burada kalacağız kanka. Circle'ın içindeyiz zaten.
Yok yok alacağız. Smoke attı. Bizi smoke'ladı. Sözde.
Ben bir sağımıza bakacağım tekrardan.
Nereye attı smoke bak bakayım.
O
dört olsaydı.
Sağ tarafta bir grup var. Sağ tarafta bir grup ateş ediyor, evet.
uzakta evet bir kapışma var.
Raşit abi. Üstümüze basan olursa bunu alabilirsin.
Ne lan o? O dediğin ne?
Peacekeeper.
Aha.
Peacekeeper, Peacekeeper.
Elstar var.
Bak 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 Raşit.
Şurada değil mi?
Bir grup da şurada kapışıyor. Bak bir grup da burada. Bunlara sen sıkabilirsin kanka. Bak çatıda da adam var. Oraya ben sıksam çok bir faydası olmayacak gibi duruyor.
Biri kutu oldu.
Oo, ultiler patladı.
Abi her yeri değil.
Şuradakine sıkıyorlar.
Yani çok, evet, çok fazla pencere var.
Aa, her yeri açık amına koyayım. <laughs> Bir döndüm de.
Yani en alt katı en alt katı her şeyden daha güvenli. Öyle diyeyim ben sana.
Um, beyler biri şuradan atlıyor. Bak.
Çatıya çıktı.
Ah be. Bir tane tuttursam. Sağda da grup var. Sağda da grup var, size bakıyor. yirmi bir, yirmi bir, kırk bir. İkisine birden koydum. Sağ çapraz yakın var bu arada biri.
Şuradan da gösteriyor arada.
altmış. altmış yedi mermim var.
<gasps> Allah kahretmesin, yanlışlıkla ulti bastım.
Canın sağ olsun kankam. Abi o, o cam mermi geçirmiyor, yemin edebilirim.
Ee, soldan yaklaşan var. Soldan yaklaşan var beyler.
Adam kaldırıyor.
Şu duvarın dibinde. Ya sen bana niye sıkıyorsun oradan kardeşim?
Ya harbiden orada adam canlandırıyor adam. Gel buraya gel.
Peki, okey. Sakin.
Amına kodum.
Yakın solumuza, dibim, dibimize.
Bize geliyor lan, bize geliyor lan adam.
Alt katta, alt katta, alt katta, alt katta arkadaşlar. Şakasız arka kapıdan çıktı geri. Burada önümde geri kaçtı. Ciddiyim, geri kaçtı. Pathfinder. Can dikkat et, üst kata tırmanabilir. Pathfinder. Kapıyı tutuyor.
Tırmanmış olabilir.
Şurada şurada yan kapıda.
Geliyorum ya.
Raşit abi dışarı çıkmış.
E, adamı bitiriyordum ben.
Raşit abi içeri gir. İçeri gir.
İyiyim iyiyim.
İkisini de öldürdüm.
Uh, çok iyisin.
Lootlayacağınızı lootlayın.
Bu adamlarda da bir şey yokmuş ki.
Bana medkit ya da... Bize geliyorlar lan.
Gelen var.
Üstümüze indi. Raşit abinin yanındayım. Aa, dibime indi herif. Raşit abi kırık.
O da nak. Üçüncüleri çatıda mı bir yerde?
Son bir adam var.
İçeride
Beyler shield swap lazım.
Raşit arkanda.
içeride arkanda.
Shield swap lazım. Shield var mı shield?
Var önlerde. Nerede lan?
Bilmiyorum, arıyorum.
Smoke her yer.
Her yer smoke içinde.
Arka kapı, arka kapı.
Nerede oğlum bu? Arka kapı mı?
Arka kapı aşağıda, alt katta. Koyayım, canımı doldurmaya çalışıyorum beyler.
Önümde. Önümde. Beyler.
Kırdım, öldü.
Tamam.
Shield swap yapmam lazım. Lan oğlum. Shield swap yap.
Ben çekmedim shield'ı. Benim de shield yapmam lazım.
Eser ne atayım sana, ne atayım sana?
Bir şey yapma, bir şey yapma.
Ben ben çektim. Shield'ım sıfırdı.
Tamam tamam, bir şey, bir şey gerek yok, bir şey gerek yok, tamam. Okey. Son takım beyler geldi. Can, Can. Dışarıda yakalandın.
Ben ben bir tık açıktayım. Kapıyı aç, kapıyı aç, kapıyı aç, kapıyı aç. Abicim.
Ee, light ammo var mı biraz?
Yok bende.
O kutunun içinde olması lazım yoksa daha...
Biraz, biraz aldım. yetmiş seksen tane.
Bak. Adamlar bizi kapattı bu arada. Bizi tutuyorlar şu anda tam komple.
Bir şey diyeceğim. Bir dakika Eser.
Alan bize kapanıyor.
Eser bir fikrim var. Bekle kanka bir.
Heh.
Adamı bir skopa <gasps> açacağım, kapıyı aç dedim de bekle, göremiyorum.
Tin yok mu Can?
Var.
Tamam bak sol tarafta biri.
Eser kapıyı açsana bir. Kapıyı açsana bir. Açma.
Bomba attılar. Onlar açıyor zaten.
Ee,
Ee, kapı yanıyor, ne yapacağız? üç deyince.
Dio ultimde.
Yanması geçti de.
Soldaki. Çık.
üç.
Ultimi bastım. Araba.
Nak, biri nak.
Sağ.
İki ikisiniz. Can basıyorum.
Bir nak.
Çok güzel. Basıyorum.
Son.
Adam kaldı bir. Yat aşağı oğlum. Biri kaldı.
Yatın a**ına korum lan, kapıya
Yeah boy.
Oğlum.
bomba bomba atma s*** lan senin. Çok iyiydi ya, çok iyiydi ya beyler var ya. Kapıya bomba attılar ya.
Raşit bu nasıl? Bak bak.
Dedim ki s**lik burada, biz alanda geliyor arkadan.
Bu nasıl?